İyi akşamlar. Today, yeah, we are very happy that we played the game draw. This was a very tough game, was a very hard game. We knew that Fenerbahçe played a very hard game on Thursday with a not so good end. With yeah, they lost against Glasgow. And
Öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Göstermiş olduğumuz performanstan ötürü berabere kaldık. Çok mutlu olduğumu belirtmem gerekiyor. Fenerbahçe'ye karşı oynamanın kesinlikle zor bir karşılaşma oynayacağımızı biliyorduk. Fenerbahçe zaten son oynamış olduğu karşılaşmada çok yorulmuştu ve çok efor sarf etmişti. Çok zor bir maç oynayıp Rangers'a kaybetmişlerdi. Tabii yorgun geldiklerini biliyorduk. 50. dakikadan sonra eğer skoru tutabilsek diye düşünmüştük. Geri kalan kısmında ise bizim için bir avantaj olabileceğini düşünmüştük. Zaten planımız da bu yöndeydi. Skoru tutmak da o dakikalara kadar. Takımımın göstermiş olduğu defansif anlamda performans kesinlikle çok iyiydi ve bundan ötürü çok mutluyum ama ofansif anlamda aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Ofansif anlamda kontraya çıkmak için birçok şansımız olmasına rağmen ne yazık ki o son pasları güzel bir şekilde değerlendiremedik. Son dakikalarda Fenerbahçe'nin yakalamış olduğu çok net pozisyonlar vardı. Bizim biraz şanslı olduğumuz dakikalardı diyebilirim. Hakemle alakalı da şunu söylemem gerekiyor. Kırmızı kart göstermişti Marius'a. Oyuncum sadece ağzının kanadığını göstermek için küçük bir temasta bulunmak istedi. Ama hakem onu kırmızı kartla, ikinci sarıyla kırmızı kartla cezalandırmış oldu. Bu çılgınca bir karar bence. Dediğim gibi takım olarak çok iyi savunduk. İyi bir performans gösterdik ve bir puan aldık. Çok mutluyuz. Tabii takımımın içinde bulunmuş olduğu fiziksel durum elbette ki beni çok mutlu ediyor. Sonuçta iş arkadaşlarım gayet iyi iş çıkarıyorlar. Atletik performans hocamızla zaten takıma nasıl daha iyi bir duruma getirebiliriz fiziksel anlamda her gün zaten bunu konuşuyoruz. Takımla alakalı şunu söyleyebilirim. Birbirimiz için savaş veriyoruz. Birbirimiz için mücadele ediyoruz. Sonuçta böyle stadın full olduğu bir ambiyansta oynamak kesinlikle kolay değil. Bugün göstermiş olduğumuz performanstan ötürü çok mutluyum. Ama bu şekilde de devam etmemiz gerekiyor ligin sonuna kadar ve ligin sonuna kadar mümkünse 3. pozisyondaki yerimizi korumak istiyoruz. Elbette bu zor olabilir ama takım birbiri için savaşıyor, birbiri için mücadele ediyor dediğim gibi. Fenerbahçe dediğim gibi son dakikalarda çok ciddi fırsatlar yakaladı ama değerlendiremedi. İkinci sorunuza cevap verecek olursam diğer takımların performanslarıyla alakalı ofansif ve defansif anlamdaki sorunuzla alakalı çok fazla diğer takımlarla alakalı konuşmayı seven biri değilim.
Sonuçta çok iyi bir kadroları var. İlk değişiklik haklarını kullandıklarında hatta yardımcı hocama dönüp görüyor musun çok iyi oyuncular giriyor diye söylediğim bile oldu. Tabii dediğim gibi son dakikalarda zaten kafa vuruşlarında, hava toplarında çok etkili oyuncular olduğu için birçok fırsata girdiler ama değerlendiremediler. Biz ise son pasları defansif anlamdaki kısma cevap verecek olsam Fenerbahçe'nin, biz ise dediğim gibi son pasları yeteri kadar etkili bir şekilde kullanamadığımız için o fırsatları değerlendiremedik. Fenerbahçe hem ofansif hem defansif anlamda çok iyi oynayan bir takım. Tabii stadyumda çok ciddi tepkiler vardı, evet doğru. Ama hakemin Kingsley'nin pozisyonda devam ettirdiği bir pozisyon da vardı. Açık net faul olmasına rağmen tabii bazen oyuncular bunları yapabiliyor. Bazen dinlenmeleri gerektiğini de biliyorlar. Bazen sakatlık pozisyonları da olabiliyor. Ama faul olduğu halde o pozisyonda şey yapmıştı, devam ettirmişti. Yunus'un dirseğinin zarar gördüğü bir pozisyon da vardı ama bu tür şeylerde normal olabiliyor. Sonuçta sakatlık riski var ve o durumda sağlık ekibinin girip bir kontrol etmesi anlamında bu çok normal olabiliyor ve zaten maçın sonuna da 8 dakika gibi bir uzatma verildi. Yeteri kadar da oynandığını düşünüyorum ki bu uzatmalarda da iyi savunma yaptığımız için çok mutluyum. Fenerbahçe de zaten gol atamadı.
Son soru köşede.
Tabii birinci yarıdaki planımız Fenerbahçe'ye baskı kurmak, baskılı bir şekilde oynamaktı. Fenerbahçe'nin üçlü başlayacağını biliyorduk ve adım adıma savunma yapmak istedik. Bu şekilde onları da ciddi bir baskı altına almak istemiştik. Carlo'yu Amrabat'la eşleştirmiştim. Yalnız ilk yarı bittikten sonra Celil'in sakatlığı sebebiyle bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Celil ve Bennacer orijinal 6 numara olduklarından dolayı, elimde başka bir 6 numara olmadığından dolayı da Carlo'yu 6 numara pozisyonda kullanmak istedim ki diğer oyuncularımız daha çok 8 ve 10 numara pozisyonda olan oyuncular. Carlo çok iyi savaştı bugün. Celil açıkçası Celil'in değişikliğinden dolayı, mecbur kaldığımdan dolayı Carlo'yu biraz daha ikinci yarıda geride kullanmak zorunda kaldım. Soner de çok iyi bir performans gösterdi. Amrabat'la eşleştirmek zorunda kaldım onu. Dediğim gibi özetle Celil'in sakatlığından ötürü.